Schick. Sonst guckt da noch keiner. Guckst du schon, Keule? Ja, gleich starten. Mach mal, wenn du so lang von deinem Handy Musik an. Mein Lied. Dance. Das ist das Heftigste.
Wie heißt das denn?
Hast du Stream geschickt, Bro? Ehre. Schreib Dancen und dann von Greek God. G R E E. Und dann G O D.
Welches denn?
Was? <laughs> Mein Lied.
Woher weißt du, dass das lizenzfrei ist, was?
Hä?
Woher weißt du eigentlich, dass
Hab ich von äh, anderen Streamer. Ab und zu mal Cap, guck mal. Kannst du reposten und dann starten wir einfach.
das Lied geht dann weg?
Hm?
Das Lied geht dann weg.
You see Spotlight. Okay, let's go. Kannst du ausmachen, reposten und dann starten wir.
Başlayalım mı?
Ya.
Merhaba arkadaşlar, Çagali T V'ye hoş geldiniz. Bugün üç büyüklerin kulüplerin maçlarını değerlendireceğiz. Ali Berk, şimdi Kayserispor Galatasaray İstanbul e, Spor maçını bir değerlendirelim.
İlk başta
Ne demek istersin? Sana bırakırım açıcı, açılışı.
ilk başta Kayserispor Galatasaray'la başlayacağız. İstatistiklerde de göründüğü gibi Kayserispor gerçekten iyi bir maç çıkardı. Galatasaray'da daha çok top olsa da ama Kayseri'yi gerçekten bugün çok beğendim. Galatasaray'ın ilk gördüğümde kadroyu dedim Galatasaray bugün şov yapabilir. Mata'sı var, Mertens'i var, Icardi'si var. Ama sonra gördüm ki biraz ön taraf hareketsiz kalıyor. Kerem'i aradı Galatasaray. Kerem'in de o kadar geç girmesi bence yanlıştı. Mensah müthiş bir maç çıkardı Kayserispor'da. Gerçekten Kayserispor'da savunma anlamında ön tarafta müthiş işler yaptı Kayserispor. Galatasaray tüm maç boyunca ortada kaldı. Icardi'nin ilk dakikada bir pozisyonu vardı. El mi el değil mi tartışılır. Belki penaltı kazanabilirdi orada Galatasaray.
Bence penaltıydı.
Olabilir. Bence yüzde elli elli diye bir şey ama verilebilir tabii ki. Orada Galatasaray belki bir sıfır öne geçse bambaşka bir maç izleyeceğiz ama ön taraf etkisiz kaldı. Ön tarafta Mata'dan Mata'yı da iyi kullanamadı. Çünkü Campagnaro olsun, Kemen olsun, Mensah olsun direkt kapattılar. O pasları vermeyi
Yani Kayserispor hazırlıklı başladı maça.
çok iyi hazırlanmışlar.
Bu arada ben Kayserispor'u kutluyorum. Çok iyi maç çıkardılar Ali Berk'in dediği gibi. Ama işte Galatasaray'a bakarsak Galatasaray,
Çok daha bekliyorsun. Bu kadroyu gördün mü? Mitchell performansı gerçi altta kaldı. Mitchell'ü de Oliveira'nın yerine oynuyorsan bir zahmet şov yap. Oliveira o kadar kolayca
yani ben dediğim gibi son e, videolarımızda da dedim. Ben Galatasaray'ın maçlarından hiç memnun değilim.
şu an zaten ilk baştan beri diyoruz.
Yani o
Galatasaray daha halen bu kadroya rağmen o dominant oyunu yok. Okan Buruk habire diyor da daha zamanla filan ama onuncu haftadayız artık.
ya o yani
Zaman filan da yok. Yunus da Yunus bence bu sezonun Galatasaray'a en büyük hayal kırıklığı. Adana Demirspor'da şov yapan adam burada yine bir yine sönük.
baksana Mertens var, Mata var, Icardi var, Torreira var, Nelson var.
Bir ikili Mer- Mertens'i zaten kanatta kaybediyorsun. Bir ikili denesen Icardi Mertens ikilisi bence çok daha efektif olur. Kanatları Yunus Kerem'e bırak.
Daha bir büyük fark yaratılabilir onlarla.
Mata sonradan oyuna girsin. Ma- e, maç mesela bir bir oyun bitirmeye girsin Mata. Orta sahayı üçle Torreira, Oliveira, Micho yap.
Ya da Micho'yu çıkar direkt Oliveira'nın oyna.
Ya Kayserispor zaten dörtlü savunmayla iyi hazırlanmış Galatasaray maçına.
Bir de Kazımcan'a böyle bir şans geliyor. Türk oyuncusun. Van Aanholt kadroya bile alınmamış. Bence hata.
Bence de.
Van Aanholt yine önde iyi şeyler yapıyordu. Dubois'ı kesmişsin. Bu şansı iyi değerlendireceksin. İlk yarıda Kazımcan diye bir oyuncu hiç yoktu. İkinci yarıda biraz kıpırdamaya başladı. Önde önde bir şey yapmaya çalıştı ama yoksa hiç yok.
Tabii yani top oranlarına bakarsan e, Galatasaray tabii daha fazla topla oynamış olabilir.
Ama topla oynama işte
Ama zaten geri zaten Kayserispor yani öne geçtikten sonra tabii ki de Galatasaray baskı yapacak. Onda
o baskıyı bile doğru düzgün yapamadı. Kaç kere Bilal'ın, e, kaleci Bilal'ın bir şeyi var, kurtarışı var. O bile yok. Icardi sahada yok.
İstatistiklere bakalım mesela.
İlk dak ilk dakikadan sonra sahada yok Icardi. Mesela burada on sekiz şut, otuz dokuz, e, yüzde otuz dokuzdan topla oynamış ama on sekiz şut yapmış kalene. Burada bir düşüneceksin. Kayserispor hepsini atsa daha büyük fark bile olabilirdi. Çünkü Galatasaray hiç
Galatasaray on iki şut çekmiş. İsabetli şut üç tane kaleye giden.
ama Bilal hiç zorlayamadı. Bilal'i doğru düzgün hiç zorlayamadı. Icardi'nin ilk pozisyonundan sonra Icardi'den de hiçbir şey girmedi. Gomis girdi. Gomis bari biraz arkaya geliyordu. Top almaya çalışıyordu. Icardi onu Icardi tek topu bekledi. Ve Mata'yı filan kapattın mı?
Icardi benim için bir hayal kırıklığı oldu.
Mata'yı filan daha erken de. Ama Mata'yı filan kapattın mı? Icardi'ye top gelmedi mi? Icardi de bir şey yapamıyor.
Tamam da sen Icardi'sin. Yani forvetlerin başısın.
Tabii ki ama top gelmesi lazım.
Ama ama kadınların peşine koşacağına gidip burada top oyna kardeşim.
Aynen. O da doğru. Adam
Gidip burada işini yap. İşini yaptıktan sonra problemlerini çöz.
mesela Seferovic'in hiç girmemesi bence skandal. Seferovic Seferovic'i bir, bir kere kaybettin sen. Bir iki e, Batshuayi'nin aynısı oluyordu geçen sezon Seferovic'e. İnanılmaz pozisyonlar kaçırdı ama yine de on dört gol attı mesela. Seferovic'i çok daha iyi kullanabilirsin. Mesela bir de arkadayken Seferovic'i de koy bir zahmet. Kerem'i çok seksen yedide Kerem giriyor.
Yani buna ben sen
Bu ne?
Kerem'i ben ilk başta oynatırım. Yine de biraz mücadele ediyor.
Kerem yine de yine çok iyi bir Kerem yok.
Yok.
Ama yine de Kerem hızlı bir oyuncu. Savunmanın arkasına sarkar. Mertens topu ayağına istiyor. Mata topunu ayağına istiyor. Yunus topu ayağına istiyor. Senin tek oyuncun orada Rashica, Kerem. Arkaya sarkabilecek. Onu da çok geç soktun.
Evet. Ona bakarsak
Rashica girdikten sonra bence ilk on bir hakkını da kazandı. Haftaya bir Rashica hamlesi beklerim Okan Buruk'tan. Yunus'un oynamaması lazım bence. Barış Alper bile daha etkili.
peki peki sence niye Kerem'i oynatmadı ilk başta? Senin bir yorumunu alayım.
Kerem çok iyi oynamıyor.
Dışarıda tutabilir bir maç. Orada problem yok. Ama gördün mü hiç işlemiyor ön taraf. kırk beşte sok Kerem'i. Ya da Yunus'u çıkar. Yunus hiçbir şey yapmadı. Yunus hiçbir şey yoktu Yunus'ta.
Tabii baktığımızda Galatasaray iki sıfır arkadaydı herhalde.
Aynen iki sıfır.
iki sıfır arkadayken yine top ortada,
O gol bile şans golüydü. Barış Alper vuruyor, savunmaya çarpıyor, yine Barış'a çarpıyor, gol oluyor.
yani doğru düzgün.
E, bir de bir şey demem lazım. Galatasaray'ın golünden önce bir golü daha var. El dediler. Bence o kesinlikle el değil. Abdülkerim'in golü yüzde yüz gol bence. Çünkü kuralda öyle yazsa bile böyle kural olmaz. Eli şöyle kapalı, şur- şuraya değiyor. Gol oluyor. Golü ver, gel, vermiyor. Bence hatalı.
Yani o hakemlere bağlı bir şey. Ama orada işte bir şey diyemeyiz. İçinde değiliz pozisyonun.
O iki pozisyonda biraz şey çalkantılıydı hakem.
Ama Galatasaray adına üzül yani Galatasaray adına üzülüyorum.
İl, o ilk dakikada Icardi'nin pozisyonu.
Sen böyle bir büyük kulüpsün ama doğru düzgün bir fark yaratamıyorsun şu an Süper Lig'de.
Bak, Okan Buruk'tan beklediğim, Okan Buruk'un basın toplantısını dinledim. Adam doksan dakika hakemi konuştu. Tamam, hakem bir etkisi olabilir belki.
Ama sen yine de
Ama sen çok kötü oynuyorsun. Önce onu bir kabullen. Önce de ki tamam, ilk problem bende. Böyle devam ederse Okan Buruk'un yeri bence sallantılı biraz. Çünkü bu kadar böyle bir kadro kurulmuş. Böyle oynamak yakışmıyor Galatasaray'a. Bak dışarıdan kim gelebilir? Oliveira, Rashica, Gomis, Dubois. Bir, biraz aşağı in. Seferovic var. Barış, Barış Alper var. Senin şeyin bile, e, bankın bile onlardan daha iyi. Mensah böyle bir oyun se- aynen.
yedek oyuncuları diyorsun.
Mensah böyle bir oyun sergilediyse bir zahmet Mitchell de sergilesin.
Yani Galatasaray'ın kadrosu kaliteli. Kalitesiz demiyoruz. Ama fark yaratamıyorlar. Süper Lig'deki bir takım, Galatasaray, Galatasaray gibi bir takım fark yaratması lazım.
Daha tam oturmuş kadroyu da bilmedi.
Hele hele böyle takımlara karşı.
İşte haftaya bence Mata ile Mertens bir arada. Mertens'i ben hiç kesmem. Hiç gol aynen hiç gol katkısı olmasa da Mertens'i ben beğeniyorum.
Mertens'i ben ortada oynatırım ya.
Daha katkıları olacaktır. Ama Mata'yı sonradan sokarım. Mata çok klas olsa da paslarıyla yorulmuş bir rakibe karşı bence daha kilit paslar atabilir.
Ben, ben Oliveira'yı dışarıda bırakmazdım mesela.
Oliveira bence de.
Yani kesinlikle bir on bir oyuncusu.
Daha zor rakiplere karşı belki Mitchell tamam anlarım ama Kayserispor'a Oliveira'nın başlaması lazım.
Galatasaray'ı böyle kısaca yorumlayabiliriz aslında.
Bence de. Yani fazla diyecek bir şey yok. iki bir bitmiş maç.
Aynen.
Kayserispor gülen taraf oldu.
Galatasaray gerçek. Şunu kapatabiliriz. Beşiktaş, Trabzon. Önce bir istatistikleri açalım. Ya da kadroyla başlayalım. Kadroyu görek. Beşiktaş, Trabzonspor.
Ben Beşiktaş'tan daha fazla bekliyordum bu maçta.
Beşiktaş. Aynen evinde evinde üç büyük maçı da beraber oynadı galiba. Evet, bera- bir tane mağlup oldu Beşik e, Başakşehir'e. Fenerbahçe ve Trabzon'a evinde beraber oynadı Beşiktaş. Beşiktaş bence iyi başladı maça. Ama birden kornerden gol yedi. Trabzon, ben Trabzon'u mesela Hamsik dışında o kadar beğenmedim. İki gol de bence hiç yoktan var oldu. İlk gol zaten kornerden, ikinci gol Masuaku'nun hatası. Beşiktaş inanılmaz oynamadı ama bence bir, bir tık da olsa daha hak eden taraftı.
Beşiktaş zaten evinde as ama Beşiktaş'ın evinde oynadığı için daha fazla bir performans bekliyordum.
Yine yine Valerien Ismael diyeceğim. Gedson nasıl oynaması ya? Gedson nasıl oynamaz? Şu an
Valerien Ismael çok çok kötü tercihler yapıyor. Yani onlara geçen hafta da söyledik.
Gedson'u ben, Gedson ben de her her zaman doksan dakika oynar. Berkay Vardar var, o artık forma yüzü görmüyor. Josef şu an eski Josef gibi değil. Direkt oynasana Gedson'la ya da Dele Alli. Dele Alli'yi çıkar, Gedson'la başla. Gedson girdikten sonra yine takım komple değişti.
Gedson zaten orta sahayı domine ediyor. Son maçlarda da görüyorsun. Domine ediyor resmen. Ama sen onu geliyorsun oynatmıyorsun.
Gedson girdi mi? Gedson girdi mi Salih de rahatlıyor. N'Koudou da rahatlıyor. Herkes rahatlıyor. Ghezzal'ın da alanı daha çoğalıyor. Ghezzal daha fit değildi, onu da gördük. Yapması zor. Weghorst'un yanına her zaman bir Muleka hamlesi ya da bir Cenk hamlesi olması lazım. Çift forvet bence Galat e, Beşiktaş için kaçınılmaz. Çünkü Weghorst'un yanına bir oyuncu lazım. Topu indirmesi lazım Weghorst. İlk haftalarda Muleka'ya çok indirdi. Muleka'nın dört golü var. En golcü isimlerden biri Beşiktaş'ta. Weghorst'la beraber.
Cenk keza. Cenk'i de Redmond, Cenk'i de daha çok oynatman lazım. Haftaya inşallah bir Cenk hamlesiyle başlar. Redmond'ı da bu arada bu hafta beğendim. Redmond iyi oynadı. Girdikten sonra Ghezzal'ın yerine. Onun e, asisti var galiba. Hayır, Weghorst vurdu kafayı, direkten döndü. Cenk attı. Beşiktaş daha yakın tarafta ama Trabzon daha organize oynadı Monaco maçına rağmen.
Bir sonucu bulamadılar işte. Trabzon'un bir özgüveni çıktı Monaco maçtan sonra. Ama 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 yine de Trabzon'u yani göremedik doğru düzgün.
Monaco maçı çok önemliydi.
Senin dediğin gibi şanstan iki tane gol attılar. O da işte o da işte Beşiktaş için iyi olmadı.
Trabzon zaten yorgundu. Son dakikalarda Beşiktaş daha bastırdı ama o da işte Trabzon'un yorgun olmasından
İşte neredeyse yüzde altmış e, Beşiktaş topla oynamış.
topla oynadı.
on yedi şut çekmiş, yedi, yedisi kaleye, yedisi de kalenin dışında.
İşte büyük fark çıkaramadı. Beşiktaş bu maçı aslında kazanabilirdi. Ama Masuaku'nun işte hatası filan çok iyi de gitmedi o hatalardan sonra. Ama bence kesinlikle Weghorst'un yanına ikinci for- forvet lazım.
Maç bile çok faullü geçmiş yani.
Sonra sonra sokarsın Josef'i, skoru al, Josef'i arkada bırak. Ben gerçekten anlamıyorum. Valerien Ismael kesinlikle bir değişikliklerini kafasında geçirmesi lazım.
Her her videomuz, videomuzda eleştiriyoruz zaten Valerien Ismael'i. Yani bu gidişle zaten Valerien Ismael
Gidebilir lazım. Çünkü kendine gelmesi lazım o da. Ahmet Nur Çebi haber ediyor. Arkasındayız, arkasındayız ama iki üç hafta daha böyle oyna.
Bekor son haftalarda kayıp.
Haft, geçen hafta zar zor kazandın Giresun'a. Bö- böyle oynamaz Beşiktaş.
Bekor son haftalarda kayıp kalıyor.
Hele ilk haftalardan sonra dedim makina gibi Beşiktaş geliyor. Yarısı Premier Lig oyuncusu. Hepsi baskılı oynuyor. O baskı nerede? O baskıyı kimden yaptın sen? Gedson'dan yaptın.
Maxi Gomez de ilk golünü attı herhalde. İlk, ilk gol müydü?
Ligde ilk golünü attı. Zaten kafa vuruşu e, vuruşlarıyla etkili bir oyuncu. Yavaş olsa da ama kafa vuruşları çok iyi olan bir oyuncu. En büyük özelliği. Trabzon'da Ömür'ü o kadar beğenmedim Abdülkadir'i. Abdülkadir bence sağ tarafta işleyemiyor. Trabzon'un çok büyük handikapı Visca'nın sakatlığı. Onun zorluğunu çok çekiyor Trabzon.
Yani bu maça diyecek
Başka ortada bir maçtı. iki iki de bitebilir ama daha yakın taraf bence Beşiktaş'ta kazanma adına.
tabi biraz gayretle.
Aynen. O gayreti de gösteremedi.
Ee, Fenerbahçe maçına geçelim mi?
Geçelim.
Evet, Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe üç sıfır kazanmış.
Şimdi demin bitti.
İlk üç, üçüncü dakikada Batshuayi atmış.
yetmişe kadar bu maç rahat rahat sıfır sıfır gidebilirdi.
Ölü.
Fenerbahçe gerçekten şanslı.
Şanslı.
Şanslıydı bu. İlk gol zaten Batshuayi'nin ben beraberlikti. Ardından yetmişten sonra ben sandım ki Ankaragücü daha baskılı oynayacak, daha sert baskı yapacak önde ama tam tersi. Fenerbahçe üç dört beş gol atmayı pozisyonunu buldu.
Zaten zaten Ankaragücü yüzde kırk, yüzde elli dört topla oynamış.
İşte ortada geçen bir maç.
Şutlar, şutlar işte ortada.
Böyle büyük bir üstünlüğü yoktu Fenerbahçe'nin yetmişe kadar.
Fenerbahçe sadece iyi savunma yaptı.
Aynen yetmişe kadar, yetmişten sonra Ankaragücü biraz açılmaya başladı ama açıldı, ön tarafta hiçbir şey yaramadı.
Sonra da pozisyonları
Fenerbahçe iki üç net pozisyon kaçırdı orada.
işte bakalım. Fenerbahçe işte
Yine klasik üçlü savunma.
üçlü savunma.
Bu offside taktiği iyi gidiyor şu an ama gerçekten kritik bir taktik.
Önünde Crespo.
Bir takım yakalarsa fena yapabilir.
İleride, ileride onları göreceğiz işte.
Aynen.
Ama yani bence Batshuayi ile ve Valencia ile başlaması iyi. Sonradan ama sonra sonradan ama bir forveti bırakacaksın.
Valencia bugün kötü olsa da
Yani ikisini çıkarmayacaksın.
Pedro iyi iş yaptı aslında biraz.
Yaptı ama yine bir for bir forveti bırakacaksın.
Ro- Rossi beğendim yine. Olabilir.
Or, orada mesela İrfan Can Kahveci'yi çıkar, Pedro'yu koy.
Batshuayi'yi mesela bırakırdım ben. Olabilir.
Bence. Yani ama Batshuayi'yi ya da Valencia'yı bırakacaksın.
Bir Pedro Batshuayi ikilisi. İşte Rossi savunma katkısı da yapıyor. Onun, onun için kattı bence. Bir de İsmail hamlesi sonra. Biraz oyunu tutmaya gitti.
Ankara Ankara
Ama işte kontra ataklarla iyi çıktı Fenerbahçe.
Ankara Gücü'nün iki tane golü var. İkisi de offside. Doğru karar bence.
Aynen.
Ama yani başka bir şey de yok.
Hakemin ama hakemin bence iki pozisyonu var. Biraz belki orada Ankaragücü'nün hakkını yedi diyebilirim. Çünkü Batshuayi'nin ilk golü belki,
El. Yani şu an bir tekniksel problem yaşıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
kusura bakmayın.
İleriki haftalarda inşallah bu problemi çözeriz.
Daha aynen.
Ama dediğim gibi işte yani
Yolun başındayız. Böyle hatalar olabilir.
Ankaragücü'nün iki pozisyonu var. İkisi de offside. Osayi Samuel'e bir pozisyon var. Elle aldı. O penaltı olabilir. Ama ama gerisi yok.
Aynen a- a- o pozisyonu unuttum. O pozisyonu unuttum.
Yani Ankaragücü gerisi
İşte o pozisyonu alsa bile penaltı diyelim aldı.
Ankaragücü'de o gayreti göremedim ben.
Ben.
Ama tabii ki belki bir bir biter o zaman maç ya da Ankaragücü kazanır, başka bir şey olur. Her şey olabilir ama Ankaragücü'nden iki sıfırda daha baskılı bir oyun beklerdim ben.
Aynen, bence de. Ama yine de
Fenerbahçe'ye son dakikalarda çok kolay oynattılar bence. Hiç pozisyona giremediler.
buna bakarsam ben şimdi Arda Güler'i daha önceden bekliyordum.
Tek sevindiğim taraf Altay biraz kendine gelmiş. Altay biraz kendine gel.
Biraz. Şu kadar.
O iki hafta önce iki kere penaltı yaptırdı. Bu sefer aynı şeye düşmedi. Oyuncuya girmedi bu sefer. Orada
Ama bu maçla ilgili bence çok diyecek bir şey yok. Yani
aynı şey ortada geçen bir maçtı. Son dakikalarda Fenerbahçe e, baskılı oynadı. Fenerbahçe bugün Fenerbahçe'nin yanında şans vardı bence.
evet. Yani o kadar çok da güzel oyun güzel oynamadı Fenerbahçe.
Yorulmuş bir Fenerbahçe içinde deplasmanda önemli bir puan. O yorgunluğu Fenerbahçe'de gördük bugün. Şimdi bir hafta ara var. Toparlanabilirler.
Evet. Hafta içi FIFA ile başlayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Orada bizi takip edin. Videolarımızı izleyin. Maçlarımızı izleyin. Ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.